Eksik var lan burada. Kim yatırmadı parasını? Ben vermiştim diye ağlamasın sonra. Deme vermem. Ha şöyle yazıyorum.
Geveze nerede?
Sana da hayırlı günler.
İşim acele Yasin, geveze nerede?
Hayırdır, buralarda bir yerdeydi.
Yeğenim kayıp, kaçırmış.
Neyle besliyorsunuz usta bunları? Hepsi cılız böyle ya. Ulan paraları yutup yutup vallahi yemin ediyorum aç bırakıyoruz hayvanları, değil mi? Ne oluyor lan?
Sen söyle, ne oluyor lan? Nerede lan yeğenim? Nasıl dokunursun lan sen benim yeğenime? Elini kırmaz mıyım lan ben seni? Sizin gücünüz ancak çocuğa yeter şerefsizler. Gelin lan. Kımıldarsan sıkarım.
İndirin silahları beyler. Burada yumruk konuşur.
Hiçbirinizi sağ çıkarmam lan buradan. Nerede lan Nazif?
Beter edin. Dövmekten beter edin.
Gelin lan şerefsizler. Sizin gücünüz ancak çocuğa yeter. Gelin lan. Şimdi ne olacak? Nerede lan yeğenim? Elimde kalacaksın. Nerede?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Uydurma.
Ben sadece borcumu tahsil ettim. Çocuk mucuk kaçırmadım, bilmiyorum.
Nazif bilmiyorsun. Yaşatır mıyım lan seni?
Hayır, bırak, bilmiyor.
Yaşatır mıyım lan seni? Bu işin altından sen çık. Seni ellerimle boğarım.
Hayır. Bırak, bilmiyor.
Ellerimle boğarım seni, anladın mı?
Bırak Mahir. Öldüreceksin. Bırak.
Nazif nerede lan? Nazif nerede?
Dövüş yarım kaldı. Paralar ne olacak?
Günler torbaya mı girdi kardeşim? Yarın gelin alın paranızı. Yarın hesaplaşırız. Hadi kapatıyoruz. Hadi selametle hadi.
Hadi, hadi gidelim.
İyi misin Geveze?
Git lan. Yazdım ben bunu bir kenara. Beni korumadın. Lan bir de sevkiyata ortak olmak istiyorsun ha?
Ne olursun. Yürüyün lan. Gidiyoruz.
Kim kaçırır ulan el kadar çocuğu?
Şerefsiz çok. Asıl mevzu neden kaçırdığı.
Yılan Berdan olabilir mi?
Yok, o değildir. Daha yeni çıktı. Alemdedir şimdi. Hem o yapsa benim haberim olur. Şşş. Kapattık. Liselileri almıyoruz.
Mahir abi. Beykoz'daki depoya gitmen lazım abi, acil.
Sen kimsin? Nereden biliyorsun?
Vakit kaybediyorsun abi. Vakit kaybediyorsun.
Nereden biliyorsun? Nazif orada mı?
Ben bir şey bilmiyorum. Gazinoda adamlar konuşurlarken duydum. İnsaniyetten geldim söylüyorum, pişman etme işte.
Beni nereden tanıyorsun?
Dur Mahir dur. Songül'ün okuldan arkadaşı. Oradan tanıyordur.
Acele et abi. Acele et.